Sen de.
Tiyatro Kevser <laughs> küçükken benden çok zayıftı yani. Şu kadar şöyleydi yani. <laughs>
<laughs> Beraber kek yapalım dedik.
Aa.
Yapamadık. Pencereden aşağı atmıştık.
Evet.
Bir dakika, ilk önce tipimi düzelteyim, ondan sonra.
Evet.
Benim kanalım değil mi bu?
Senin kanalın mı?
<laughs> Evet, benim kanalım.
Tamam, tamam hadi başlat bakalım.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kevser.
Ben Fatime.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fatime ile beraber bir video çekeceğiz. Videomuzun konusu eski anılarımız. Anı zaten eski olur. <laughs> Kendi kendimi düzelttim şu an. Fatime düzeltecekti biliyordum. Hemen ben önceden düzelttim.
Öyle bir şey de yapmayacaktım da neyse.
Yapardın sen.
Biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Kevser <laughs> küçükken benden çok zayıftı yani. Şu kadar şöyleydi yani.
<laughs>
<laughs>
Neden buna girdim ya?
Şu parmağım kadar inceydi. Ben de şişkoydum küçükken senden.
Sen küçükken şişman mıydın?
Senden şişko değil miydim? Senden hem uzundum hem iriydim.
Sen iriydin ama şişman değildin. Yani böyle boyun falan uzundu. Hep uzundu. Hep böyleydik.
Evet.
Ama şu an az çok eşitlendik.
Evet, bir kalk bakalım nasıl.
Şöyle.
Ama gerçi benim botum var ya.
Ama gözükmez. Benim de botum var bu arada, topuklu.
Tamam. Bir şey sorabilir miyim sana? Hala unutamıyorum. Sana en sevdiğim boncuklarımı hediye etmiştim de sen onları kaybetmiştin ya.
Küçüklük. Bir şey diyeceğim. Bu arada biz küçükken boncuk yapıp satıyorduk. Ama satamıyorduk. Kimse almıyordu bizden. Pislik insanlar. İnsan bir alır mutlu eder ya.
Evet ya.
Küçücük çocuğuz. Birisi kandırmıştı resmen. Alacağı 75 kuruşluk bir kolye. Bize demişti ki maaşımı alınca geleceğim alacağım sizden. Yemin ederim sana her gün o saatte aşağı iniyorduk arkadaşlarımla sırf alsın diye. Sırf satış yapalım <laughs> diye. 75 kuruş ve bizi böyle kandırdı. O abla izliyorsan <laughs> kesin izlemiyordur da.
Evini Peki evin içinde
Gör bunu. Üzdün beni. Bizi.
izlemiyordur da boş yaptım biraz. <laughs>
Nasıl izliyorsun? <laughs> Benim takip abonelerim sadece kendi şeylerim.
Kendi bile hatırlamıyordur.
Aynen hatırlamıyordur. İşte vicdansız. Çok sinirlendim.
Sana 75 TL vereyim, sus. <laughs>
<laughs> Para da gözüm yok arkadaşlar.
Ama küçüktük yani.
Küçüktüm ama kandırdı.
Evde milli piyango <laughs> yaptık biz yani.
Aynen.
Şu an aklıma ne geldi biliyor musun? Biz tiyatro yaptığımızda deden sana darılmıştı. Darıldığı için de sen o tiyatroya başlamadan önce bu tiyatromu dedeme ve anneanneme hediye ediyorum diyerekten tiyatro oynamıştık.
Gerçekten mi? Ben bunu hatırlamıyorum bu arada. Bir
O şekilde başlamıştın sen.
işte sen de ya ben sen yani ne olacak? <laughs> Bunun hesabını yapıyorsun şu an, anlamadım. Öyle mi yaptı şu an arkadaşlar?
Ay, evet.
<laughs>
Evin içinde tiyatro oynuyorduk misafirlere ve hiç kimse
Ve bunu da paralı yapıyor. Biz ne para gözmüşüz ya. Evin içinde milli piyango sattık. Boncuk sattık. Tiyatroyu paralı yapıyorduk. Ama 25 kuruş falandı işte. Çocukluk.
bırak para vermelerini, bizimkiler izlemiyordu bile. Konuşuyorlardı. Hep kendi aralarında konuşuyorlardı.
Aynen. Kendi bu kötü bir şey.
Aa, hatırlıyor musun? Zehra sen ben martıları simit atarım derken şöyle şöyle yapıyorduk. Üçümüz oynuyorken.
Evet, biz dans gösterisi de yapıyorduk. Biz sihirbazlık gösterisi yapıyorduk.
Evet.
Tiyatroyu hem yazıp hem oynuyorduk hem de dans gösterisi yapıyorduk. Biz bayağı az değilmişiz ya.
Aynen ya.
Şu an o kadar şey değilim yani. <laughs>
<laughs>
Vallahi o yaşta iyi.
Kendimiz senaryo yazıp oynuyorduk resmen.
Ama bizi öyle bir sinir etmişler ki biz evden kaçacaktık beraber.
Kim niye sinir etsin bizi ya?
Kendi kendimize triplere girmişiz işte, ne bileyim. <laughs>
Biz de aa. <laughs>
Ne?
Kevser Esenyurt'a taşıdığımızda ben sana demiştim ki Kevser ben Esenyurt'a taşınmak istemiyorum. Ben sizde kalayım, birlikte okula gidelim, birbirimizi kardeş diye tanıtalım.
Aynen. Kardeşliği tanıtıp ismimizi de yalan söyleyecektik.
Soy ismi sanki orada çıkmıyor ya, soy ismimizin farklı oldu.
<laughs>
<laughs> Bunun hayalini kurmuştuk. Sonra ilkokul olmamıştı da liseye de aynı okula gidelim demiştik.
Evet evet. Ama onda öyle bir hayal kurmamıştık, yanlış anlaşılmasın.
Hayır ya, lisede de aynı okula gitmek istemiştik.
<laughs> Hayır, şey diyorum ya, ismimizi yalan söyleme gibi bir şey yoktu.
Ha evet.
O bir zahmet olmasın zaten. <laughs> Arkadaş.
Lisede de aynı okula gidemedik. Dedik sonra üniversitede aynı okulu tuttursak güzel olur, aynı evi tutarız dedik.
Ev tutarız falan, aynen, o da olmadı.
O da olmadı. Hayaller üstüne hayaller, hepsi çer çöp.
Hiçbiri olmadı, aynen. Ne yapalım be? Bu arada evden kaçmaktan şöyle vazgeçmiştik. Ortak bir yer bulamamıştık buluşmak için. Sonra aman boş ver demiştik. <laughs> Sen demiştin ki bana orası uzak. Ben demiştim ki bana da orası uzak. Sonra boş ver demiştik.
Evet ya.
Kaçmamıştık. Valla bir akıl kaçabilirdik yani. Biz yapardık. Beklerim ben bizde. <laughs>
<laughs>
Ufak tefek deliliklerimiz oluyordu. Ki ilgi görmek için biz saç başa girmiş insanız ya küçükken.
Aa evet ya.
Bu arada ben hiç kameraya bakmadım. Ben şuralara bir yerlere bakıyorum sürekli.
Ben de hiç kameraya bakmıyorum ama önemli değil ya. Ne olacak?
Neyse. <laughs> Ha, saç başka girme rol yapıyorduk ya.
Ha evet.
Biz oyuncu olmalıymışız ya. <laughs>
Ama onlar da rol yapıyormuş aslında bizi.
Aynen, farkındalarmış.
Biz onları kandıracağız derken onlar bizi kandırıyorlarmış.
Aynen, aynen.
<laughs> Biz bunu Ayşenur'la da yapıyorduk ki.
Kamera biraz yamulmuş olabilir arkadaşlar. Bir ara verdik çünkü.
Biz neden lise 2'de buradan Avcılar'a kadar yürüyüp de oruçlu oruçlu <laughs> sonra geri dönüp makarna yedik ki?
Güya biz böyle spor olsun diye o kadar yürümüştük. Bu kamerayı hiç şaşı gibiyim şu an.
Çok gereksiz ya.
<laughs>
Fatma yengem Zehra ile sana hep küçük ekmek veriyordu, bana büyük ekmek <laughs> veriyordu. Diyordun ki sen niye Fatime'ye büyük ekmek veriyor diyordun. Fatma yengem de o büyük çünkü <laughs> diyor. Halbuki
Aramızda 6 ay var, 5 ay hatta.
belki boy olarak diyordur. Benim boyum senden uzundu.
<laughs> Hayır, sen misafirsin diye öyle yapıyordu. Hani aynen, mantıken şöyle düşün.
Öyle mi?
Şey olsa mesela bana büyük ekmeği verse çikolatalı ekmekte, sana küçüğü verse sen demez misin? O onun kızı, onu öyle yapıyor. İstersen öyle küçüksün ya, düşünürsün. Ne kadar düşün. Anneciğim sana kalp. <laughs> <laughs> Sen de atsana büyük çikolatalı ekmek veriyormuş.
<laughs> Harbiden ya. Bu arada çikolatalı ekmek vermişti o gün. Sen iyi üstüne bastın.
Evet. Öyleydi zaten. Hep çikolata ekmek verip aşağı gönderiyordu bizi.
Ve seninle biliyor musunuz Kevser'le hep innatene kel Kevser diye dalga geçiyorlardı.
<laughs>
Kel Kevser, kel Kevser, kel Kevser.
Evet.
Ve sen sokağın resmen şeydi, ağasıydı.
Sokakta öyle yapıyorlardı.
Hanım ağasıydı. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Kevser, evet ya.
Ben herkesle anlaşıyordum ya. Böyle yönetme şeyi vardı bende küçükken. Sen şunu yapacaksın, ben bunu yapacağım falan. Öyleydim yani.
Peki bir şey soracağım sana.
Sor bakalım.
Neden ben evdeyken sen dışarıdaydın? Ben evdeyim, misafir gelmişim. Sen dışarıda arkadaşlarınla oynuyordun. Hatta Mustafa dayım şey yapmıştı. Kevser diye seslenmişti. Biraz şurada oynayın demişti. Çok ses geliyordu. Yani çok iyi hatırlıyorum o günü. Ve o gün sanırım senle ben küstük.
Küstüğümüz için inmişizdir büyük ihtimal, yoksa seni indirirdim.
Ve sen bana laf sokmuştun maydanoz diye.
<laughs>
Ben <laughs> maydanoz gibi her şeyi atlıyormuşum.
Ama sen de çok şeye karışıyordun, az değildin.
Bu yüzden mi yani?
Ya bilmiyorum, hatırlamıyorum. O olayı ben nasıl hatırlayayım? Maydanoz işim nereden hatırlayayım ben? <laughs> Maydanoz'a ayrıca laf sokmaya bakın.
Her şeye karışıyor muydun bu arada?
Ha?
Her şeye karışıyor muydum ki ben?
Ya biraz çok bilmiştin küçükken ya. Ben biraz böyle senin yanında şey kalıyordum böyle.
Gerçekten mi?
Sen bana diyorsun da herkese laf geçiriyordun. Sen benden daha şeydin bence.
Tamam da ne yapıyordum?
Sen akrabalara da laf geçiriyordun.
Allah aşkına.
Ben böyle herkese laf yetiştirdiğini hatırlıyorum niyeyse.
Ciddi misin?
Aynen.
Ben hala öyleyim galiba ya.
Ben mesela o kadar yok, ben akrabaların yanında sessizdim ya. Ben böyle sokakta falan biraz şeydim. Okulda da severlerdi.
Aa.
İlkokulda da sınıfla anlaşırdım. Sonra böyle biraz gruplaşmalar falan oldu işte.
Şey, birlikte kolbastı oynamalarımız, roman havaları oynamalarımız.
Aynen. Şey, senden çok var çalınca hala aklıma sen geliyorsun.
Evet ya.
<laughs> Bir çok sıkıldım şeyi vardı ya anaokulunda.
Evet. Geliyordunuz, gelmiştiniz anaokul gösterime.
Aynen.
Öyle işte. Bak küçükken çok güzeldi. Ya siz gelince dünyalar benim oluyordu. Ben size gelince aynı şekilde Ayşe Nurgül'e gidince Şazmet'le çok kavga ediyor.
Aynen.
Ay Şazmet'le biz nasıl kavga ediyorduk senin için?
<laughs> Benim için <laughs> aynen. Benim için kavga ediyordunuz, hatırlıyorum.
Ben sana küçük defter defter diyormuşum. Şazmet de Kevser diyebiliyormuş. Benimle dalga geçiyormuş. Sen o defter defter diye dalga geçiyormuş benimle.
Biz bize diyoruz da Şazmet bizden daha çok bilmişti bence ya.
Bence de ya Şazmet biz küçük. <laughs>
Düğünlerde bir oynayışı vardı. Kızlar mesela hep onu oynatıyordu falan karşılığında. <laughs> Şu an Şazmet'in bunun hiçbirinden haberi yok ama.
Şazmet'le de çok çok anılarımız var ya.
Evet.
Herkesle çok anım var ya.
Senin daha çok var gerçekten.
Çok fazla var hepsiyle. Bir keresinde Gülcan yengemgildeyiz, tamam mı? Küçüğüz o zamanlar. Senle çok yakınız. Ayşenur'la da yakınız ama ben seninle o gün seninle daha çok yakın olduğum için Ayşenur beni kıskanmıştı, tamam mı?
Hı hı.
Siz gitmiştiniz. Ayşenur bana laf sokmuştu. Fatime bak ya Kevser de gitti ya, yine kaldık baş başa demişti.
Ya evet, çok kıskançlıklar oluyordu ya.
<laughs> Evet ya.
Biz de Ayşenur'la kavga. Ben herkesle kavga ediyordum da bir tek seninle anlaşıyordum. Çünkü onlar seni kıskanıyordu. Seninle yakın olmak istiyorlardı. Senle benle yakın olunca bu sefer beni de kıskanıyorlardı. Ya bizi kıskanıyorlardı.
Evet.
O yüzden ben onlarla kavga ediyordum genellikle. Yani böyle laf sokmalar falan oluyordu.
Facebook'ta bile kavga etmiştiniz, hatırlıyor musun?
<laughs>
Sana küçük, çok küçük yaşıtlarınla takıl git Kevser'le takıl falan demişti. Hatırlıyor musun Facebook'ta?
Evet, öyle bir şey hatırlıyorum.
Facebook'ta bile laf sokmuşluğumuz vardı.
Aramızda 5 ay var. Sanırsınız yani diğerleri de çok fazla yok ki.
<laughs>
Mesela Şazmet'te bir yıl bile yok aramızda. 9 ay var.
Evet.
Ayşenur 1-2 yaş büyük. Bana hep böyle küçük şey yapıyorlardı ya. Küçükmüşüm gibi davranıyorlardı.
Bir şey diyeceğim, sen bayağı bağırıyor musun? Ne yapıyorsun ya? Öyle hissettim.
Bilmiyorum, bir kontrol mü etsek?
Neyse. Bir şey olmaz ya.
<laughs>
Sesimiz iyi, güzel çıkar öyle. <clears throat> Başka? Peki Zehra ile sen ikiz gibi giyinmeniz, Ayşenur'ların ikiz gibi giyinmesi.
Evet.
Bir tek benim kız kardeşim olmadığı için ben farklıydım. Yani ikizim yoktu.
Biz de senin arada aynı şeyleri şey yapıyorduk, giyiyorduk.
Öyle mi?
Ya mesela halam çanta almıştı ya, bu pullu çantalar vardı.
Evet.
Onlardan belki sizde de vardı. Şuraları bir yerlere böyle bir fotoğrafını koyarım ben. Görürsünüz. Çok işte vardı. Sonra şey Safinaz bebekler. Seni anan benim için doğurmuş. <laughs> Ben de o çalıyordu.
Evet.
Sen de Yıldız Tilbe'nin bir şarkısı çalıyordu. Neydi? Güzel.
Yürü ancak gidersin.
Anca gidersin. Aynen. <laughs>
Çok güzeldi ya.
Ay çok özledim ya. Böyle bilgisayardan tuhaf tuhaf oyunlar oynuyorduk. Oradan birbirimize hediye gönderiyorduk.
Evet. Pet Society'yi hatırlıyor musun?
Ranzanın üstüne çıkıyorduk.
Pet Society.
O neydi?
Gerçi sen oyun Ayşenur'larla oynuyorduk o biz oyunu ya. Pet Society'yi hepimiz, bir tek sen oynamıyor.
Facebook'ta değil miydi o?
Facebook'ta oynuyor muydun?
Aynen. Sanki oynuyordum gibi. Tanıdık geldi. Ben Facebook'ta Avatarya, bizim çiftlik, Criminal Case mi ne öyle bir şey vardı.
7/24 onu oynuyorduk ya. Ha, bizim çiftlik oynuyordun sen. Aa evet.
Bizim çiftlik ben o kadar büyütmüştüm ki onu. Ay. O yani hiç girmesem bile girip onun işlerini yapıyordum saatte bir, 2-3 saatte bir girip onu hallediyordum.
Ben de Pet Society'yi çok oynuyordum. Hep Nergiz öndeydi ya. En azından çocukluğumuz çok güzeldi.
Şu anda da güzel. Lisede güzeldi aslında da.
İnsanın çocukluğunun güzel geçmesi bence ayrıcalık, şans yani.
Aynen.
Ya bu anıları her buluş, yani sürekli bunların lafları geçiyor ve daha detaylı ve daha çok var.
Aynen.
Ama şu an kameranın karşısında aklımıza gelmiyor. Biz neler neler yaptık.
Aynen.
Ha, benim az önce aklıma gelen şey şuydu. Birbirimize gidiyorduk demesinden gelmişti. Biz bir gün Fatime'lere gittik. Beraber kek yapalım <laughs> dedik.
Aa, o gün.
Bunu hatta biz 2-3 kere yaptık bu saçma şeyi.
Aa.
Yapamadık. Abuk subuk yaptık. Sonra annemize söylemeye utandık. Halama söylemeye utandık. Kızar diye. Pencereden aşağı atmıştık.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim, unutmamışsın.
Unutmam onu ben. Ama sonra nasıl öğrenmişti?
Unutmamışsın, inanmıyorum.
Bir tanesini öğrenmişti.
Birisi gördü, aşağı baktı. Kim olduğunu bilmiyorum. Ninem mi gördü, annem mi gördü?
Babaannem bize çok kızmıştı. Demişti ki o atılmaz un, direkt aşağıya fırlatmıştık ya.
Evet. Bir de var ya, kızar diye en iyisi yok edelim deyip aşağı atmıştı.
<laughs>
Salak mıyız? Poşete koyar atar insan yani. Aa, böyle salaklık olamaz.
Bu çok komik bu arada. Bu çok saçma.
<laughs> Çok saçma. Ha, küçükken var ya şunun nabzım var ya benim şuradaki.
Bu gerçekten çok saçma ya. Herkesin var bu arada.
Burada da kalp <laughs> biliyorum da salak niye bozuyorsun ki? Burada da kalp var zannediyordum küçükken.
Ha, o biraz normaldir ya. Ben de bulut yemek istiyordum ya. <laughs> Aç gözlülüğüm bu kadar. <laughs> Beyaz beyaz ya, hoşuma gidiyordu. Böyle pamuk gibiydi. Pamuk şeker gibi geliyordu bana bulutlar.
Evet. Ve birbirimizle kalışımız sanki çok büyük bir şeymiş gibi nasıl seviniyorduk ya.
Evet, nasıl mutlu oluyorduk.
Nasıl?
Yere böyle yatağa sererdik.
Evet ya.
Sırf yan yana yatabilmek için. Böyle hepimiz Yusuf, ben, Zehra, sen, başka kişiler varsa onlarla yan yana dizilip dizilip yatardık.
Ya videonun sonuna geldik.
Video bu kadar. <laughs> Evet.
Hadi birazcık sarılalım. Bu videonun kapağı olsun mu?
Olabilir. <laughs> Biz birbirimizi özlemişiz biraz.
Evet ya.
Üniversitedeydik. O konulara da geleceğiz. <laughs> Şimdi kapatalım.
Hoşça kalın.
Kanalıma dur ya. Kanalıma abone olsunlar. <laughs> Bir dakika. Evet <laughs> çok yapmacık oldu şu an. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.